Şurası stat ve şu an altından geçiyoruz. Tünel yapmışlar.
Bu karizmatik. Bu karizmatik yanındaki Almanya'dan gelen kuzeni Mustafa tanıtayım. Mustafa. Kendini tanıtmak istersen nasıl tanıtırsın? Yani Almanya'da ne yapıyorsun?
Burada ne yapıyor? Yani.
Evet, teşekkür ediyoruz kendisine. <laughs> Çok komik. <laughs> Gidiyoruz.
Amsterdam'a.
Evet arkadaşlar, şimdi Amsterdam'a gidiyoruz. Arena'ya gidiyoruz. Beşiktaş'ın Ajax'a karşı maçı var. Şampiyonlar Ligi. Sence maç ne olur? İlk önce bir yorum alalım.
Vallahi yorum belli ya. Sakat var.
Kaç tane sakat vardı?
10, 12.
Büyük ihtimal maçı kaybedecek ama önemli olan nedir? Atmosfer, eğlence. Onun için maça gidiyoruz.
Sahada savaşmak.
Aynen öyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. 68'deyim, bir türlü 1000 olamadım. 1000. Vay yakışıklı. Vay. Arabanın içi hamam gibi. Evet, yırtık pantolon. Gördüğünüzde bayılıyoruz yırtık pantolonu Almancı olarak.
Ama ştava bak lan.
Stau demek trafik. Hollandacası file. Almanca ne? Stau.
Ştav.
Stau. Sol taraf Stau. Düz Stau değil.
Amsterdam.
Amsterdam 73 kilometre kalmış. Bu da ben. Hello. Ekip şey yapıyor. Para kazanamıyorum diyor. Maça gitmeden önce bir sentruma gidelim. Evet, maç öncesi Amsterdam merkezdeyiz. Rüzgarlı bir hava var. Bakalım taraftarlar nerede? Dam meydana doğru gidelim. Bence orada olabilirler.
Uzak uzak mı?
Bir öyle dümdüz gidiyorsun. Madame Tussauds. Şu an Primark'a geldik. Çorap alacakmış. Beyefendi çorap için Primark'a geldik. Biraz fiyat analizi de yapabiliriz. Mustafa, mesela şunun fiyatı tişörtler ne kadarmış? 3 euro. Şu kısa pantolon 5 euro şu. Çorap. Çorapları genelde kasa tarafında. Aa, şurada gel. Balet çorapları şurada.
Balet mi lan?
Bunlar 5 tanesi 5 euro.
O değil ya.
Dam meydanına geldik. Baksana taraftarlara bak sol tarafta. Polisler hazır. Şurada karşıda taraftarlar var. Bir yere toplanmış. Şuradan geçmemiz lazım. Gel buradan gel. Mustafa, taraftarların yanına geldik. Bak herkes burada. O Beşiktaşlar hepsi bir arada bak. Burada içiyorlar. Bak burada polisler bekliyor. Şimdi coffee shop'a giderler, alırlar, içerler.
Moruk hepsi.
<laughs> Kafası güzel geçsin maçta. Hepsi biliyorsun Amsterdam'da serbest ya.
Bir abi.
Tamam eyvallah olur.
Mustafa senin de yapayım mı şöyle kartal hareketi? Her yerde Beşiktaş taraftarı, her yerde. Bak şurada var, orada var. Bak orada da yürüyorlar. Son Beşiktaş taraftarının arasına gidelim. Aralarına gelelim şöyle bir bakalım ne yapıyorlar. Üstüme sıçradı ha. Vallahi. Ne güzel stres atıyor ha.
Ne eksik? Ya 2 seconden. Polis bakıyor, polis. Vallahi polis bakıyor. Burası ja zeg moest je doen.
Ben tırsarım öyle şeyden.
Yapıştır moruk, ne?
Kaç am kaç. Attı mı lan? Attı ben.
Hallettim işte. Yok işte onu bekliyoruz.
Polisler herkes burada bekliyor. Bir araya toplandıktan sonra buradan başlayıp istasyona gidiyorlar. Oradan beri özel tren ayarlamışlar. Trene binip stada gidecekler. Ajax stadına. Yavaş yavaş. Biz bir an önce buradan kaçıyoruz. Dümdüz yürüyoruz.
Ya karşıya geçelim.
Wat zeg je?
Gaan jullie naar voetbal of niet?
We gaan naar het station.
Ja, dan moeten jullie even hier blijven met de rest.
Nee, we zijn niet van Beşiktaş. Nee, nee, nee.
Helemaal niet? Oh.
Nee. Ajax. <laughs>
Haydi haydi.
Kadın bizi salmayacaktı ha. Dedi hep beraber gideceksiniz. O yüzden dedim ben sana Beşiktaş forması giyme yoksa problem yaşarız.
Yok böyle giderim daha.
Böyle bir şey olmaz.
Kazağımı giyerim. Kapşonlu.
Nereden bilecek hani kan testini yapacak senin Beşiktaşlı olduğunu anlamak için.
Yani.
Aslında onlarla gitsek var ya müthiş bir atmosfer vardı ha. Karşısı yanıyor. Dam meydanı şu an Beşiktaş taraftarı yakıyor. İstasyon burası. Biz de dedik stada gitmeden önce şurada bir meşhur patates kızartmacısı var. Şuradan bir patates yiyeceğiz. Ne aldı Mustafa?
Bonfrit.
<laughs> Aa bak Beşiktaşlar daha bekliyor orada. Gelecekler yavaş yavaş. Ben şey...
Soğan mı?
Nasıl soğan mı?
Ha şu beyazlar ne? Soğan.
Ha, special diye geçiyor onlar. İçine ketçap atıyor, mayonez atıyor, bir de soğan. Evet, eskiden hep plastik vardı, şimdi şey yaptılar.
Mecbur moruk. Umwelt.
Umwelt ya.
Umwelt.
Ziet er heerlijk uit, meneer.
Ja, is echt kwaliteit allemaal. Zeker aan deze zijde.
Oo, bir sürü sos var abi. Şunların hepsi gördün sos.
Hadi be.
Dedim hangi sos?
Hoppa! Kijk eens aan.
Voor wie is dat?
Ik weet het niet, is cocktail met mayo, dus vuurwerk ruiken. Klopt dat?
Klopt. We hadden twee met medium mayo. Ya bakayım nasıl? İyi mi?
Turkse vrienden gaan allemaal.
Dankjewel meneer.
Alsjeblieft, vriend.
Nou, werk ze.
Ja, dankjewel, jongen.
Doei.
Doei.
Oğlum vallahi geliyor, hadi kaçalım. Daha stada zor gireriz.
Yok onlar öbür taraftan gidecekler.
Tamam da bizi Beşiktaş taraftarı sanıyorlar diye. Tamam. Benim.
Sağ ol canım benim.
Beşiktaşlar yavaş yavaş geliyor. Amsterdam'ın en meşhur patates kızartması. Mayonezli. Şöyle bir şey. Ama 219 muydu? Stadın tam yanından otel ayarladık kendimize. 119. Keşke şey manzara stad olsaydı. Aa, açtı. <laughs> Gel gel. Arkadaşlar Ajax'ın stadına girdik. Şu an Ajax'ın stadındayız. Gösterelim. Değil mi? Stadın tam ortasındayız. Daha iyi yerden biletimizi almışız. <laughs> Şampiyonlar Ligi Ajax Beşiktaş maçı. Burası da stadın girişi. Herkes sakin böyle normal sırasında bekliyor. Burası da şey içecek, su, her neyse. <laughs> Şu an bana oradaki futbolcuları say. Kim var? Ne görüyorsun şu an?
Rozier, N'Sakala, Salih Uçan, Josef de Souza, Batshuayi, Ersin var, Rıdvan var. Yani iyi, fena değil ama
Sence ne olur yine maçı bir yorumunu alalım.
zor. İnşallah beraberlik en azından olur da ama çok zor.
Hani kaybetme ihtimali yüksek.
%70.
Arkadaşlar şu yukarıda gördüğünüz Beşiktaş taraftarı var. Her koltukta bayrak vermişler. Yazıyor orada. Aha Beşiktaş da yazıyor. Ay çok güzel lan. Ay çok iyi. Herkese birer tane koymuşlar. Tamam bunu hat.
Ve maçı bitirdik. Ajax 2, Beşiktaş 0. Ne oldu Mas? Ne oldu? Kaybet. Futbol topu atıyorlar. Umarım bize de bir tane gelir. Aha, vallahi atıyor. Aha geliyor. Aha bize geliyor lan. Nereye gitti? Nereye gitti lan o? Evet, bir futbol maçından sonuna geldik. Şampiyon Ligi'nde Beşiktaş 0, Ajax 2.
İstanbul'a gelsin.
Oy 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 oy.
Hangi sensin?
El salla.
Şuraya bak, hangi sensin?
Aa şuradaki bak. Görüyor musun beni? Ben avant. Şu an stat'tan çıktık. Ya bilmiyorum. Şurası istasyon. Şimdi biz otele gidiyoruz. Otelde stadın yanında. Polis köpeği herhalde. Asansör geldi ha. Asansör bekle. Loy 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 loy. Yes, free.
Thank you.
Thank you.
Oraya da bizi
Ajax Beşiktaş maçı vlogun sonuna geldik. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Ne diyoruz? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ajax stadın altından geçiyoruz. Burası stad ve şu an altından geçiyoruz. Tünel yapmışlar. Ve geçtik.